Ben kimseye bir şey basmadım.
Ya.
Teşekkür ederim.
Abla kazanman lazım.
Ben kendime basabiliyor muyum? iki yüz
Ah, basamadım.
Evet.
Basamadık ya. Evet.
Bak burada kimse kimseye şey yapmasın da bir gidelim ya. Bir gidelim be.
Tamam hadi. Tamam hadi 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 bakalım.
Ne, ben burayı bilmiyorum.
Yoksa oyun bitmiyor.
Bak hepiniz biliyorsunuz, alçaklığın lüzumu yok.
Özellikle bence Rosie de yapma. Rosie'ye yapmayın bak. Git bitmez oyun.
Tamam.
Ne şimdi? Buradan mı geçeceğiz? Ben niye hızlı çıkamıyorum Erkan kadar?
Hı hı.
E ben patladım.
Zamanında gaza basman lazım.
Parçala seni öldürürüm.
Gaza basman gerekiyor.
Ne oldu? Ah ya ya! Gelemiyorum, sakat kaldım Berk. <laughs> Yunus niye benden hızlı gidebiliyor bu arada? Ben anlamış değilim.
Aşağı düştüm. Ben bu oyunu bitiremem. Golf arabasını veremezsin.
Buradan nereye gideceğim?
Aha, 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 aha.
Buradan nereye gideceğimi bilmiyorum. Düştüm aşağı.
Abla yolu takip et.
Yolu mu takip et?
Iı, tut beni, tut beni.
<laughs> Seni nasıl tutayım?
<laughs>
Elimi mi uzatayım?
Bir şey söyleyeceğim. Biri, biri benim önümden gitsin de parkuru bir ezberleyeyim Allah
Ah be, bu yol... Bir şey Ben, ben bu yolla daha hızlı giderim dedim. Gidemiyormuşum.
Atladım.
Ha, ben ne dedik? Ne dedik ki? Bak az önce ne dedik?
Söyleyeceğim, denize düşüyorum.
Sakin ol Erkan, sakin ol.
Atladım ben.
Bomba.
E, mayına
nerede?
Ne yaptı?
Doğan, Doğan nerede Doğan?
Ben-
Yapma, buradan gel.
Erkan önümden git. Erkan seni izleyeceğim. Erkan arkandayım, devam et.
Abi <laughs>
Ulaş
Yoksa yolu ezberleyemeyeceğim ben.
Yunus abi yapma.
Allah
Ay çok hızlı gidiyor.
var.
Bir süre sonra hızlanıyor.
Ya senin yüzünden ben de yavaşladım ya.
Öldüm.
O kim o yolun ortasında?
Ben sağdan gideyim. Yavaşlama sen de hiç boşuna.
Bir şey söyleyeceğim. Yavaşlıyorsun bir süre sonra. Bu kim? Doğan'a bak sen. Sessizlerden korkacaksın.
Abi sen geç, ben bekliyorum.
La başım ağrıyor, oynayamıyorum zaten.
E, e, çık paşam, sen de niye bu kadar kendini zorluyorsun?
Evet. Çok az kaldı.
Şuradan mı geçeceğim?
Ay.
Ya bir bırakın da geçeyim be. İki saattir yolu ezberlemeye çalışıyorum, yeter ya.
Bu kim?
Allah, Ulaş ben saldım böyle ya.
Ah, ah,
İki
Elveda.
Korna basıyor lan.
Çok
Ben başlayamıyorum.
Spawn- Spawn olmuyormuş.
Başlayamıyorum.
Dur Erkan dur, sakin ol.
Bak o kimse, o kimse bak yani beni şey yapsın yani.
Sonunda.
Benim tuşlarım mı değişti? İleri... Ha, e. W yerine E'ye basıyormuşum. Ben de diyorum niye gitmiyor?
Ay,
Yavaşladım ya neyse.
Gelmeyin üstüme be. Bir gelmeyin.
Ama gelmeyin diyorsan bize çarpıyor.
Evet abla bu arada sen bana çarptın, ben taklatıyorum şu an.
Dur.
Teşekkür ederim.
Delireceğim.
Berk Bey önümü kapatmazsan sevinirim.
Delireceğim.
Aha.
Çekil çekil.
Lan oğlum sana sana adilik yapayım derken ben öldüm ya.
Allah aşkına araba bile değiştiremedim. Mal gibi gidiyorum geliyorum.
Ay bu kim? Aa korktum. İçimden geçiyordu Doğan.
Abla hadi arkandayım. Biri gelirse ağzına vuracağım onun.
Merhaba abi.
Aa, geçtim ben.
Abla ben vurdum.
Selamun aleyküm.
Teşekkür ederim. Eyvallah.
Tamam abla seni yaşattım.
Abla, devam et. Gülşen
Ablayı yaşattım.
Dur dur Berk, dur Berk.
Dur.
Tamam dur durdum ha.
Gülşen abla devam et. Devam et.
Nasıl döneceğim?
Devam et.
Görmedim.
Arkamdaki yoldan devam et.
Bir dakika nasıl döneceğim?
Dalgadan görmedim.
Hadi.
Durun durun bir dakika.
Bu... Lan dur suya düşer. <laughs> Devam et devam et devam et.
Tamam devam ediyorum.
Gülşen abla bence
Bus, boostlayayım seni biraz.
Durun, dur.
Dur.
Sen sen o yoldan gelmeyeceksin mi? Sen o yoldan gelmeyeceksin mi?
Ulaş çekil
Ben
Boostlayayım seni biraz.
Ulaş.
öldüm.
Ulaş çekil. Ulaş.
Gülşen abla özür dilerim.
Al işte kendi de düştü suya ya. Neyse.
Ama yoldan.
Ulaş inşallah e, önümüzdeki bir hafta içinde hiçbir oyunu kazanamazsın. Hep kaybedersin İnşallah.
Of.
Lan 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 bu kim?
Dua et bir haftayla sınırlandırdım.
Ulaş. Allah belanı versin senin Ulaş.
Peki ben buradan gitsem ne olur?
senin Allah belanı versin.
Doğa ne olur?
Ah be duramadım. Neyse.
Bir de buradan
Aa, Meriç abi
Gülşen ablayla birlikte araba
buradan ya.
Bu Meriç Meriç abi senle bir
değiştireceğim bu arada ya.
düştüm ya.
hesaplaşma var diyecektim. Adam önümde düştü.
Ay. Totomdan kaldırdı beni pervane.
Beni Evet kim bu?
Ay, Gülşen ablayı bekleyelim de o da mı tadını çıkarsın?
Ay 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 lan sal beni sal sal. Oh oh hadi bir düş hadi bir düş.
Bu ne?
Ah be.
Yok abi.
Abla.
Oha çok iyi.
Neyse.
Oha, oha öldüm.
Evet, şimdi- Şimdi ittik. Evet.
Ya
Hazırsak başlayalım.
O ortada duran kim?
Gülşen abla daha gelmedi bak. Gülşen abla daha gelmedi.
Bir sonraki kurbanım kim?
Berk abi üç oldu bak.
Bir sonraki kurbanım.
Çıkamıyor kurban.
Kurbanım nerede benim kurbanım?
Lan Rozi, oradan nasıl geleceksin ya?
Aa,
Evet. Evet.
Allah aşkına ne
Evet. Evet.
Hoppa.
Oy yalnız bu çok iyi.
Lan!
Delireceğim ya delireceğim Allah'ım delireceğim.
abi?
Bu kim? Ha no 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 no.
Gülşen abla golf arabasıyla.
Meriç abi sen mi git? <laughs> Bir dal çık. Serin serin iyi gelir.
Bir araba
Ben böyle arabanın e, e, tekerleğine
haber Yunus abi?
Bu kim?
sıçayım değil mi? Ha.
Ay Erkan.
Berk abi.
Ay bu kim? Meriç abi. Ay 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 ay.
Ben düştüm yine kendi
ay.
Kafayı yiyeceğim.
kendime.
Bir şey söyleyeceğim. Şu yuvar şu yuvarlak yer var ya ileride.
Recep İvedik arabası alan kim?
Zeppelin'in oradaki.
Evet.
Oradan nasıl geçeceğiz?
Orada böyle düm düm ya böyle yakınından lan!
Geçme abla. Aşağıdan devam et. Bir lan dendi.
Masum. Ya ya.
Gülşen abla böyle geçeceğim. Bir şey yok, bir şey yok. Sakin ol. Dur, bekle. Ha, bekle, bekle, bekle. Şimdi ha, tamam. İyi Gülşen abla böyle.
Tamam ben buradan nasıl geçeceğim? Ben burayı çözemedim bu arada. Dur.
Oradan devam et.
Sen beni kaç kere düşürdün sen beni?
Oradan dikkat et yalnız.
Lan o
Sen beni kaç kere düşürdün he?
Doğan bak.
Ha burada şey var.
Doğan ben sana hiç elememiştim Doğan.
Ha
Farkındasın değil mi?
Oy oy
Allah'ım
Evet
oy oy oy
geçtim.
kaç kere
Ya
oy oy oy.
kaçtım.
Rabbim şükür ileri bir insanlık için küçük
Doğan'ı oynatmıyoruz.
Selamünaleyküm reis.
benim için büyük bir adım attım.
Ee, ne oldu?
Al ah!
Gülşen abla dur bana niye kırıyorsun?
Bu kim? Bu gelen kim?
lan yapmayın yapmayın.
Ne haber abi?
İyidir paşam.
Durun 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 durun.
Ha beni iteleme.
Allah aşkına araba
Efendim abi?
Lan
Beni iteleme aslan parçası.
değiştireyim ne olur.
Efendim abi.
Abi sen niye bana vurdun? Allah'ım ben niye düştüm yine ya?
Allah'ıma bin şükür arabam değişti. Ya Rabbi şükür.
Abi ben geri geliyorum değil mi? Biliyorsun değil mi karşımda?
Bence bana çarpmayın.
Ha bir şey aşağı düştü.
Bana, bana çarpana ben kötü şeyler yapabilirim.
Yol al.
O aşağı düşen kimdi kocaman?
Ben ben ben
Adam tankla geliyordu, ben hemen kaçtım direkt.
Berk abi.
Şuradan geçebiliyor muyuz?
Gülşen abla git git.
Gidiyorum. Gidiyorum ha dostlar.
Durma orada. Heh.
Ay bu kim? Bu kim? La la la.
Cerenimo! Ananı avradını ortada sıkıştım ya.
Gülşen abla ben de düştüm ya. <laughs> Ama ya.
Gelmeseydin karşımdan.
Aa bu kim? Aa Berk. Oo Berk.
Aa o gelirse işler bozuk.
Beyler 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 geçin hemen. Hadi. Hızlı arabaya ihtiyacım var. Acilinden.
O kim lan?
Ya Claudio'ya bak.
Abi benim. Abi
Şurada biri var.
Try hard oynuyor.
sonda düşürdü. Beni sonda düşürdü Berke abi
Aa, Doğan!
Claudio'ya bakar mısın?
ya.
Try hard oynuyor.
Ben de Doğan'la beraber <laughs> düştüm ya dedim.
Ne tryhard oynayacağım ya. Gülşen abla gel beni düşürüp duruyor ama.
Seni düşürüp duruyor muyum?
Aa bu Gülşen abla mı? Bu Gülşen abla mı?
Seni mi düşürüp
Bu Gülşen abla mı?
Berk abi.
duruyorum?
Berk abi. Busluyorum abi hadi.
Bu Gülşen abla mı?
Ben?
Abi.
Benim ayol, beni bir bırakın beni bir bırak, bırak.
Tamam abla. Abla bir sal beni de bir gideyim. Heh, tamam.
Ben
Tamam hadi.
Berke abi bak yeter.
Tamam
gidiyorum, yeter
Yeter abi.
abla hadi git.
artık arkadaşlar.
Hadi git. Tamam abla tamam hadi git abla. Git abla.
Berke abi ama ya.
Ya bir dur, bir dur. Ya
Ah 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 ah. Abla takıldın.
<laughs>
Kanadıma takıldın abla.
O ne lan öyle?
Dur.
Parsova mı?
öcümü almayanla
Hedef Parsova arkadaşlar.
Lan.
konuşmuyorum.
Parsova'yı öldürme. <laughs>
Abla oldu mu?
Ya sus be.
Aa bu kim?
<laughs> Ne yaptım ben?
Bu kim? Bu kim?
Parsova'yı alın abi. Parsova geliyor.
Parsova'yı
Parsova
Aa bu kim?
alın, Parsova'yı alın abi
geliyor. Aa.
Hoppa.
hakikaten.
Bıraktılar abla.
La oğlum bitirmeyin la, bitirmeyin.
Aa aşağı düştüm.
Bir değiştirmeyin artık arabaya.
Aa, bu araba iyiymiş lan.
Ben pembe kamyonla kaldım.
Şaka şaka. Vallahi vallahi bir abi bilerek yapmadım abi.
Başka şu aşağıdan da geçiliyor değil mi?
Abi vallahi abi.
Ama benim buradan gitmek çok hoşuma gidiyor.
Lan cücük.
Şurası çok güzel buradan
Cücük.
Vıy diye gidiyor bir de.
geçmek. Buradan geçmek bir harika
Bıy.
Yapma yapma hop.
dostum.
<laughs> Ben yanarak gittim.
İntikam, intikam soğuk yenen bir yemektir Berk abi.
Eyvah. E, oy. Kaç kaç kaç.
O nasıl bir geliş lan?
Bir şey geliyor, bir şey geliyor.
Tamam tamam ben gittim, tamam tamam şey
Lan, lan.
<laughs> Berk abi
yapma.
Ne
kendi.
<laughs> O belli çünkü vuracaksın orada.
lan ne oldu?
O...
Allah'ım, Allah'ım ne olur kimse bana vurmasın. Allah'ım, Allah'ım, Allah'ım. Araba değil, değil, değil.
Tamam.
Aa.
Lan dur lan dur lan dur lan dur lan dur lan dur.
Araba değiştirdim.
Ya Rabbi şükür.
Şerefsizlik yapma. İtlik köpeklik yapma.
Tut. İşte bu ya. Havada düşündüm, düşün.
Doğan. Bu arada Doğan'ı oyun sonu banlıyorum.
Gülşen abla.
Teşekkürler. Bu kim?
Gülşen abla. Yunus abiyi
Efendim.
Ulaş geç bak.
düşürdüm.
Gel gel, Ulaş gel.
Kimi düşürdü?
Ulaş gel Ulaş hadi bakalım.
Erdem bırakın beni yeter.
Yunus abiyi düşürdüm. Gel.
Yeter kafayı bozacağım.
Yunus abi, buslayayım mı abi?
Yok kardeşim iste istemem kardeşim.
Çekil ayol.
Vallahi istemem. Vallahi istemem. Lan lan istemem dedik.
<laughs>
Allah senin belanı versin ya. Hele
Yüzer o arabaya.
Kim o?
üçüncülükten
Berke
Araba çok sağ
beşinci
abiye bak ya.
sol yapıyor ya.
oldum ya.
Ha, gel gel Berk gel.
O kim? Oy oy.
Aha.
Düştün mü? Doğan düşmüş. Ah be, Doğan düşseydi keşke.
Duydunuz mu?
Berk nereye gidiyorum Berk? Geliyorum.
Aha arabamı değiştiriyorum ha. Seri seri. Kaptım ha, öğreniyorum ha.
Yapıyorsun bu işi abla ha.
He ucundan ucundan.
Neyse. Hemen arabamı değiştireyim.
Abla ona da çarpmazsın ya.
Allah!
Belki kırar geçerim diye düşündüm. Denemek istedim.
Ya ayıp ya, ayıp ya.
Hadi abla.
Son dakikaya gelmişim. Adam beni aşağı attı. Berk, bunu asla unutmayacağım, biliyorsun değil mi?
Kes
Berke abi bana onu
Kardeşim.
kes kes.
bayağı yaptı ya. iki üç kere yaptı.
Parsova her şeyi hak ediyor arkadaşlar. Parsova'nın e, canı çıksın.
Ya ya dur ya, şu arabayı bırakayım ya.
Bu önümdeki kim?
Sen bitirdin mi?
Yok.
Ya!
Yemin ediyorum
<laughs> Meriç abi.
Bitirmiş adam ya.
parmaklarım ağrıdı.
What?
Yemin ediyorum parmaklarım ağrıdı.
Ya var ya.
Aa, polis arabası aldılar.
Bir şey geliyor. Bu kim? Aa ben geri gittim lan. Hiç iyi bir şey yapma.
Aa Gülşen abla.
Atma
Hazırla bekleme.
Oo.
be!
Ya kucağına geldim adamın ya.
Ya!
Lan!
Sen var ya sen.
Meriç abi ayıptır,
Kim vurdu bana?
Meriç abi var ya.
günahtır ya.
Ya bak bak.
Kimdi o?
Meriç abi.
Kimdi o
Seninle
Erkan
camış?
Ulaş, Ulaş.
gizli gizli birinci oluyor bak Erkan.
görüşeceğiz Meriç abi.
Abla Ulaş vurdu, abla Ulaş vurdu. Aha, aha, aha.
Abicim.
Aha aha let's go.
Of.
Aa, aa!
Hadi. Hadi.
<laughs>
Oha.
Birini aşağı attım, yaşasın.
Ya Meriç'i dostlarım. Arkadan koskocaman boss geliyor amık.
Ee,
Yaşasın. Belki aşağı attım.
Bekle bir daha geliyorum.
Aa.
şey yok ya.
Bekleyin biraz.
Ay devrildim ayol. Hevesim kursağımda kaldı.
Ya arkamızdaki kim?
E ben bir daha geliyordum.
Lan oğlum ya, of. Speed boost alamadım sizin yüzünüzden.
Hayır.
Neyse bir geri gidem.
Helal. Ulaş lütfen
Arkamdaki
Gider misin?
blokla onu. Ulaş.
Erkan birinci oluyor bak. Erkan birinci oluyor.
Gidin hadi gidin. Gidin.
Helal.
Abi bir daha geliyor.
Gülşen abla, Erkan kazanıyor.
Öldüm.
Aha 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 aha, ölmedim.
Senin kazanmandan iyidir.
Ya bırak.
Aa bu kim?
Ölmedim anne,
Doğan.
Dur dur dur.
anne, anne.
Gülşen abla dur.
Ya bırak ne olursun bırak.
Doğan yürü bakayım.
Sakın yapma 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 yapma
Doğan.
Gülşen abla çok büyük düşman
yapma.
Doğan yürü.
Aldım Berke abi.
ediniyorsun bak ben sana söyleyeyim.
Lan.
Bırak o elini zor gelsin.
<laughs> Hadi lan let's go.
Sen nasıl kurtuldun benden ya?
Vallahi bırak Meriç abi bırak.
It was at that moment he knew he...
Hadi git hadi.
Gülşen abla ayıp değil mi bu?
Let's go.
Ha. Gülşen abla hadi.
Oha.
Şimdi
Ölmedim.
O ne lan?
gelin lan.
Recep İvedik'in arabası gibi.
Şimdi gelin lan.
Direkt o zaten. Abla gel.
Geç geç.
Abla gel. Vur. Hadi.
Geliyorum.
Siz dönüşte gelmiyor musunuz oğlum? Siz dönüşünüz yok mu?
Aha.
Oy!
Aa, Gülşen abla.
İkisini birden aşağı gönder.
Gülşen abla. Soldaydım.
Gülşen abla. Gülşen abla.
Çok iyi. Efendim.
Arkana bak, geliyorum bu sefer çok bangır bangır ama bu
Ne
Aa düştüm lan
sefer.
oluyor lan?
aşağı.
Ananı gördüğünü. Korktum. Vallahi korktum. Aha.
Kendimi aşağı attım arkadaşlar siz beni atmadan önce.
No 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 no.
<laughs> Parsova.
No hayır hayır Erkan sen çok zırhlı bir şeye benziyorsun.
Hayır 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 hayır. Hayır kardeşim.
Yanımdan geç git. Doğancım sen
Teşekkürler,
Ben bir aşağı atlayayım da
de.
teşekkürler.
geri çıkarım sudan.
Teşekkürler, teşekkürler, teşekkürler.
<laughs>
Bak bak bak.
Abi bu araba suda yüzüyor ya
Bak bak bak.
Gel gel.
Pis.
ondan rahatım.
Abi intikam zamanı gel.
Oh, no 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 no.
İntikam zamanı.
Aha.
İntikam zamanı.
Tamam, arabamı değiştiriyorum.
Berk sen niye geri geri
Şimdi
Gladio
gidiyorsun?
işte şimdi işte şimdi ayvayı yediniz.
gitti. İntikam zamanı.
Ay Berk.
Berk sen aşağı mı düştün geri geri gider?
Berk, Berk, şşt, Berk, Berk gelsene ya, bir şey konuşacağız Berk.
Geri geri giderken aşağı düştü ya. Delireceğim.
Berk, Berk gelsene, bir şey konuşacağız. Gel gel. Ay nasıl kaçıyor? <laughs> Nasıl kaçıyor?
Abi ne yapıyorsunuz orada siz?
Gülşen abla ya Gülşen.
Bana bak ben kimse şey yapmadım.
Gülşen abla.
Beni bırakır mısınız? Ben kimseye hiçbir şey yapmadım.
Berk, Berk'i düşürün, Berk'i düşürün, Berk'i acil düşürün.
Uf.
Berk
Acil abi.
Düşürdük.
gidiyordu abi zaten.
Ulan içeri olacaktım ya.
Ne oluyor burada?
He.
Bir çekilin.
Korktum ya.
Lan bu ne?
Kal kal.
Aa.
Tamam tamam böyle böyle. Kal kal.
Neye takıldım ben?
Size bir şey daha lazım. Ben de ona araba yapıp geleceğim.
<laughs> Onu al gelene kadar.
Şuradan çapraz geçebilir miyim? Aa, geçtim lan.
Evet.
Ama öldüm.
Evet, nerede? Hani birisi var mı? Birisi var mı? Gelen var mı? Gelen var mı?
<laughs>
Gelen var mı? Yok mu?
Hop.
Gelen yok mu?
Aa, bir aşağı uçtu. Kim o? Meriç aşağı, Meriç aşağı.
Miau.
Oy, güzeldi.
Yunus abi ya. Yunus abi ya.
Devam.
Aha. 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 Selam.
Ben ne zaman araba
Lan.
Selamun aleyküm.
değiştirebileceğim acaba?
Selam selam da birader. At onu at onu. Geliyorum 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 geliyorum.
Ananı.
Ulaş geldi direkt gitti.
Öyle hesaplamamıştım ben ya.
Lan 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 ya Allah
Şu arabamı bir değiştirebilir miyim?
Vay baban
kahretsin ya.
Helal.
Şurada hız veriyor ya.
kemiğine ya.
Helal.
Sinir oluyorum. Ha, hiç basmadım.
Yok öyle geçiş Meriç Bey.
Berk. Berk. Aha.
Geri çekilir misin?
Aha. Hmm. Baba şimdi.
Allah aşkına şuradan geçeyim, beni bir bırakın.
Gel lan buraya.
Ha.
Geç abla. Abla geç, ben Berk'i havaya
Gel lan buraya.
Tamam geçtim.
uçuracağım şimdi.
Geçtim valla.
Berk gel buraya Berk. Aha bu kim?
Ben aşağı atladım.
Allah senin belanı vermesin. Kimdi o?
Bu ne? Şey, Star Wars
Lan G yapamadım.
Ya of ya.
arabasına benziyor bu. Star Wars arabası gibi.
Aha Berk yine önüme çıktı.
Bir kere de aşağıdan gideyim, hiç buradan gitmedim.
<laughs> Berk Bey.
Aa,
Hop.
Oo.
Geç abla.
Meriç abi ne oldu sana?
ben düştüm.
<laughs> Ulaş.
Ben de düştüm.
Ulaş.
Abla sana vurmamak için kendimi aşağı attım. Kesinlikle.
Lan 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 bu araba ya uf, bu arabanın bu sıkıntısını biliyordum ya.
Ya yavaş geçtim buradan, düştüm araya ya. Of.
Ya bu ne ya?
Aha aha.
Yani.
La Meriç.
Yakalayamam ki sen beni.
Aa Berk abi.
Ben şu aşağıdan gitmeyi deneyeceğim ya.
La oğlum orada orada duruyorum. Beni göre göre niye atlıyorsun üstüme? Abi çocuk.
Barsova Bey sen mi yakalayacaksın beni? He?
Aa, aa, hayır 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 hayır.
Abi fren tutmuyor ki.
Çıkabilirsin, yapabilirsin bunu. Arkadaşlar ben burada kaldım. Biri gelip beni çekebilir. <laughs> Çekici var mı?
Berk
Geçer konu.
Tamam bay bay.
Çekici var mı? İmdat.
Aha Berk'i gördüm.
Ha.
Berk abi.
Berk.
Oy.
Aşağıdayım, biri beni.
Sen ciddi olamazsın. Bana verdiği araca bakın.
Ne verdi?
Bak.
Ne oluyor lan lan ne oluyor
Dur bekle
Neredesin?
ne oluyor?
atıyorum.
Ben aşağıdan gidemeyeceğim
Atıyorum arkandayım.
Lan bu ne?
galiba.
Aa,
Bay bay.
Ya böyle klasik güzel bir araca vurulur mu?
Ben aşağıdan.
Bay bay.
Aa şu drift arabasını mı verdi?
Bay.
Evet evet.
Aa, hayır hayır aşağı düştüm. Aşağı düştüm Allah kahretsin ya.
Yosemite'nin şey hali ya.
Hı.
Değiştirecekken aşağı düştüm.
Berk'le Doğan'ın aşağıya düş... Aa ben de düştüm. Çok salam ya.
Berk Bey.
Şuradan bir geçemedim ya.
Çabuk olarak geçeceğiz. Ya, ya, ya.
Delireceğim.
Sikim bunlar ne?
abi nereden geçeceğiz abi?
Aa.
Dur bir sal beni bir sal.
Ben Zeppelin'in altından geçemiyorum bir türlü.
Ah.
<laughs>
La yol vermiştim. Sol sağdan gidersin dediydim.
Berk abi
Bak bak Ulaş, Ulaş gizli gizli.
O ne lan, kafandan bir şey uçuyor.
Aha bu kim?
Ay geçtim ya Rabbi şükür geçtim.
Hop. Bay bay.
Ay!
Hop sen de bay bay. Aa düşmedim ki ben.
Geçtim.
Es
Kim çarptı
Ben
düşmedim ki ben.
bana? Kim çarptı bana?
de ben de düşmedim.
Bana kim çarptı?
Meriç yaptı. Meriç, Meriç.
Aa.
Ben çarpmadım.
Nane yemedim mi sen şimdi?
Ben sana çarptım bey.
Ben nane yemedim mi şimdi?
Aa bu kim?
Dur.
Ee, ne oldu? Vuramadın.
Arabanın ne
Allah'ın
Aa.
güzeldi ya.
cezaları.
Berk Bey. Bu Berk mi? Hala Berk bunda mı duruyor?
Bak!
He Doğan'mış bu. Gel buraya.
Berk geliyorum, sen dur. Sen dur.
He. <laughs> Doğan gel buraya.
Sen dur Berk.
Doğan gel buraya.
Durmayayım artık ya. Aa, geldi.
Çıldıracağım, çıldıracağım.
İyi iyi şunu da atsak. Aa aa aa.
Çıldırttınız, delirttiniz beni.
Doğan görüşürüz.
Gelmiyorum lan oradan.
Berk neredesin ya?
Düşme Ulaş.
Berk kim bu?
Gelmiyorum lan oradan.
Ben aslında yoğum.
Kanka bu kamyonu pek bir şey
Ha, Doğan sen misin?
Ay!
yapamıyorsun ya Doğan. Söyleyeyim de.
Hız verdi, hız verdi. Az daha düşüyordum
Lan!
Bu ne?
aşağı.
Ha, böyle blok görmedim ben.
Lan bu da.
Parsova bak. Parsova.
Ay!
Diyorsun ki oyunu bana zehir et diyorsun ya.
Ya bırak beni, bırak, bırak.
Oynama diyorsun.
Beni bir bırak. Arabamı değiştireyim. Beni bir bırak.
<laughs> Çok güzel düştü ama ya. Ama çok güzel düştü.
Psikolojimi bozdunuz, yeter.
Kıyamadım, kıyamadım. Çok güzel düştü.
Allah'ın cezaları. Berk arkadan gelirsen önden gelirsin. Bittiniz lan
Ay ay
Ben kendim kaza
siz.
ay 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 ay.
yapıyorum ya. Beni bırakın ya.
Oha be abi.
Bak her şey, her şey benim arabamı değiştirmeme bağlı.
Oha be abi ya.
Bir değiştireyim de.
Boss'la birlikte vurdum, gördün mü?
Sizin bacağınıza
Pardon.
Harbiden ya.
sıçmazsam durun.
Ulaş korktum.
Gördün mü Erkan fren, ba fren basışımı gördün mü yalnız?
Korktum
<laughs> Sana da
Şuradan bile
çok aşırı korktum.
öyle
geçemiyorum, delireceğim.
Tanrı
Sen nereden gidiyorsun?
Alttan git la, alttan git la, alttan git la.
belasını. Aşağıdan gidiyorum.
Tamam tamam.
O ne öyle?
Bekleyeceğim ki burada. Hepiniz bilerek bir...
<laughs>
Çıkın karşımdan.
Ulaş nereye gidiyor?
Eyvallah Yunus abi.
Çıkın. Sen de çık.
Selamun aleyküm.
Adam bana kafasıyla vurdu.
Ya Yunus abi beni sal bak vallahi düşmanın olurum ha.
Lan nasıl geçtin sen oradan?
Olsana Doğan Yunus'un düşmanı.
Canımı canıma katarcasına.
Ya.
Lan nereye gidiyorsun daha?
<laughs> Aa bana bir şey geliyor uzay mekiği gibi.
Beni bırak, beni sal, beni sal, beni sal, beni sal, beni salın.
Oy. Tamam.
Aldım.
<laughs> Hepinizi banlarım bak.
Ağzınızı burnunuzu dağıtırım ha. Hepinizi banlayacağım ki ben.
Gülşen abla nerede? Gülşen abla nerede?
Dönüşemiyorum. Buradan mı geçtim? Ha, dönüştüm şimdi.
Aa.
Ay ay ben ondan
Aa.
Lan ben
Ya verdi
yedim.
onu ben...
arabaya bak, delireceğim ya.
Erkan bitirme bitirme. Boş ver.
Ben bunun için mi?
Son araba.
Bitirmeyeceğim ki. Bitirmeyeceğim.
Ben bunun için mi cebelleştim?
Deseydim bırakırdım.
Aa, verdi arabaya bak, delireceğim.
Ne verdi? Klasik araba mı verdi?
Küçük minik Recep İvedik arabası verdi bana.
Oo.
Oo sen daha nerelerdesin?
O Berk Bey.
E, ciddi misin Parsova?
Tamam tamam valla abi. Şaka şaka. Ha, sen kimsin ya? Ey Berk sen kimsin? Aa, aa.
Hey. <laughs>
Huh, yapıyor.
Ay bir şey geliyor arkamdan. Tövbe estağfurullah.
Ha. Oy.
Berk abi devam et, devam et. Arkandayım abi.
<laughs> Doğan.
Kim o?
Abi artık önündeyim ama.
Ulaş mı?
La oğlum beni beni yoluma soktu adam ya.
Doğan.
Terse gidiyordum, beni yoluma soktu adam ya.
Doğan ya.
<laughs> Rozi'ye bak, direkt aşağı uçtu.
<laughs> Aşağı atladım direkt. Delireceğim ya. Ya böyle araba niye koyarsınız ya buraya? Bu ne ya?
O araba çok hızlı ama.
Lan arabama ne oldu? Aa.
Ya bu kamyon bana niye gelmedi bir
Tüh, Ulaş'ı aşağı
Ben niye
türlü ya?
atayım derken kendim aşağı düştüm.
benim
Bu araba çok hızlı, o yüzden yani daha kolay aşağı düşüyorsun.
<laughs>
Bence hiç iyi değil.
<clears throat> Abla neredesin?
İkinci kim ya?
Benim.
Starttayım.
Hmm.
Allah, düştüğüm yere bir bak.
Şunu alayım da.
Buradan çok sağ sol yapıyor.
Oyun
Ben bunu süremiyorum.
Şimdi bakayım.
oyunda bir tane delik var, oradan da ben düştüm.
Ay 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 ay. Suya düştüm galiba.
Ağlayacağım ya.
Neyse.
Evet evet düştün. Gördüm.
Evet, suya birazcık düşmüşüm.
Bir şey geliyor karşımdan.
Meriç abi durdursanız mı ya?
Canımı canıma katarcasına.
Lan!
Durdurdum, Meriç burada.
<laughs> Ya sal beni sal.
Meriç aşağı atla. <laughs>
Abla devam abla. Seni koruyacağız.
İlle desen, ille desen.
Allah razı olsun, Allah razı olsun. Nasıl atlayacağım ben buradan? Atla.
Abla gelme abla.
Ay!
Aa, aşağı düştüm ya.
Neyse, Allah'tan Allah'tan geçtim. Şurada bir yavaşlayalım. Aynen, çok iyi. Tamam.
Delireceğim mami ya.
Değiştireceğim. Arabayı değiştireceğim. Hop. <laughs> Gülşen abla.
Ben de değiştirmek istiyorum.
Ay Doğan Doğan A F K mı?
Allah beni kahretmesin.
Gene Meriç geliyor.
<laughs> Ya sal beni sal. Ha, şimdi.
Saldım saldım.
Doğan ne haber? Aa bu kim?
Erkan bitirsen Meriç abi birinci olmaya geliyor galiba.
Oy.
Allah belanı versin senin gibi arabanın,
Bitireyim mi?
Bitir bitir Meriç geldi.
değil mi? Ha?
Meriç abi geldi.
Senin gibi arabanın ben ağzına tüküreyim, değil mi? Ha?
Meriç abiye bak, fokus olmuş, aradan geçip geçip duruyor.
Hmm.
Yok yok öyle değil.
Tın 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 tın.
Şimdi gelin bak.
Öyle değil, öyle değil.
Eyvah, bana bana motor mu gelecek?
Finish line'a son hızla giderken.
Bana motor mu gelecek? Yo, arabaymış. Neymiş bu? Bakayım.
Meriç abi sen ne yapıyorsun? Ha, checkpoint aldın sen.
Ha, iyi.
Ulaş
Güzel.
Checkpoint aldım ya.
izliyorum da.
Şuradan
Beni gördün mü?
Ne karşım.
Güzel.
geçebilir miyim? Ne olur, ne
Kimi?
Görüyorum, görüyorum.
olur kazasız belasız şuradan geçeyim artık.
Güzel. Kim o? Kim o? Kim o?
Ne olur ya, yeter ya.
Oy. Benim bir şey yapmama gerek. Ay Doğan geldi.
Onun arkasından git.
Doğan geldi.
Ya delireceğim ya.
Doğan, Doğan gelme.
Musa abi onu yıkarız gel. Bas.
Geri git, geri git, geri git, geri git. Bas oradan, bas dümdüz git. Ulaş.
Berk. Berk.
Lan beni yapma bana vurma lan.
Be yok.
Ayarlayacağım ayarlayacağım.
Şuradan gitmeye çalışacağım.
Berk abi arada kaynıyor
Burası çünkü biraz daha
Sağdan git, sağdan hızlı gider.
ya.
garanti.
Hı hı.
Meriç abi sen bir aşağı git ya. Bir suya gir. Serinle çık hadi.
Meriç'i zaten kaç kere attık aşağı.
<laughs>
Ben ikinciyim bu arada. Gidip bitirebilirim.
Oo Meriç.
Bir daha
Ay
Ben ben yedinciyim.
hızlandırma verecek.
Teşekkürler.
La iyi ki ben try yardım ha.
abla ben beşinciyim. Beşinciyim.
<laughs>
Evet, var mı önüme gelen? Var var.
Ama bu arabayı nasıl değiştiriyor?
Olmaz mı ya? Olmaz mı ya?
Aa!
Öyle bir götün gö-
Berk.
Meriç abi sebebi neydi ki?
götün götün gidiyorum ki.
Berk biraz sinirlendin gel.
Böyle bir götünlük yok yani. Götün götün gittim. Ha.
Bitirmeyeceğim abi, bitirmeyeceğim. Checkpoint alıp döneceğim.
Oğlum bu arabayla kimseyi deviremiyor.
Evet.
Bu
Abi son arabaya
Oh
arabayla ne
gelince döveriz.
be.
yapacaksın biliyor musun? Ee, arkadan vurunca bu arabayla daha iyi vuruyorsun.
Arkadaşlar beni salın da bir gideyim. Da.
Oh be.
Aa, üçüncü oldun lan.
Oy gene kamyon.
Ağır vasıtaya geçtim sonunda. Oh be.
Benim abi Meriç abi benim.
Yapma Rozi yapma. Aa!
Bu kim?
Gö- Önümü göremiyorum lan bununla.
İyi ki de göremedin Rozi.
Oğlum biz
Ya
Doğan görüşürüz.
Abi aşağı attım işte. Daha ne istiyorsun ya?
zekalı çocuk ya.
Siz şimdi bok yemediniz mi? Geliyorum. Bir şey
Ay
nerede?
söyleyeceğim. Ne zaman bitiyor bu bu arada?
kanaldan
Be- beni, beni bekliyorsunuz değil mi hepiniz?
biri bitince yok. Biri bitirince bitiyor.
Ben gene uçtum aşağıya.
Biri bitirince değil, üç kişi ya da dört kişi.
Üç kişi.
Aynen. Aha.
Hepinizin şeyine bağlı.
Oy. Oy. Abi.
Abi üç kişi bitirsin hele seriden.
Ne oldu?
yirmi üç dakika olmuş.
Önümde biri şey oldu. Abi ben bitiriyorum. Ben son arabam biliyorsun değil mi? İlla bitireyim.
Bitirsene.
<laughs> Doğan,
Meriç abi.
Bitireyim mi?
Doğan kendini direkt aşağı.
Hadi bitirelim.
Ha, o zaman.
Aa orada sen saklandın mı? Şerefsiz.
Evet.
Ben de zannettim aşağı atken.
Tamam yirmi beş saniye artık başladı.
Ben buradan geçemem. Biraz geri geri gelmem lazım.
Yok abla bas bas.
Oyun başı Berke abi beni hiç sevmediği için
Ben nane yemedim.
Ya of.
kötü oldu.
Kim o ya? <laughs> Gülşen abla mıydı?
Ağla.
Evet.
Ağla.
Abla abla gelsene bir şey deneyeceğim.
Saniye başladım şu anda yirmi beş saniye.
Gel bakalım.
Doğan o araba ne?
Aslan parçası.
Yok.
Oy. Berk.
Dördüncü kim?
Arkadaş uzaya gitti.
Ben
Doğan galiba. Bakalım.
Bitirsene.
<laughs> Aha kaçtı.
Paraşütte neyle şey yapıyorduk ya?
Ay!
Ve
<laughs> İkimiz aşağı uçtuk.
Full. Ha. Hoy.
Ulan tam da bitiriyordum ha.
Zıplama neydi paraşütte ve açma?
Bu kim?
Açma neydi?
Aynen yirmi dört dakika olmuş.
Ev miydi?
bitirsin bitirsin. Abi sal bitirsin. yirmi, şey olsun.
Hadi
ya zaten müdahale
Lan <laughs> ya.
görüşürüz.
edemez ki ya.
Hadi bay bay. Belki bir güzel aşağı itmişim. Böyle bir itiş yok.
Ya yan yana geldiğimiz her anda aşağıdayım ya.
Ha hayır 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 ya o.
Ben nasıl
yirmi beş saniye
Ee, şimdi
döneceğim buradan?
başladı mı?
Ben nasıl döneceğim lan buradan?
<laughs> şimdi ne yaptı?
Ben nasıl büyük adam olacağım?
<laughs> Öldüm.
Abi böyle gideceğiz işte Rozi.
Ben nasıl büyük adam olacağım?
Neyse Yunus Yunus attım ya aşağı. Hiç sıkıntı değil. Ölsem de gam yemem.
Aa, ya. Gülşen abla bu oyunun ikinci roundu var ha.
<laughs> Abla
Gene uçtum aşağı.
Ne yaptı?
<laughs>
La Rozi ne yaptın lan?
Ay ay ay.
şey bir şey yapmaya gerek yok ya.
Oy Berke. Berke son dakika geçti.
Gülşen ablayı sal zaten düşüyor.
Ben kendi kendime atıyorum aşağı zaten arkadaşlar.
No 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 no. Heh, iyi.
Aa, ne oldu? Bitti mi?
Gülşen abla yan yana
Bitti abla.
Elendiniz abla.
Abla yirmi dakikaya nasıl yapamadın?
D N F olduk.